Evet sevgili dostlar. Gene geldik bir başka videomuza. Bugün de kilitli ekran ve pil ayarları menülerimize bakacağız. Pil yönetimi, kilitli ayarlar. Buradan bakacağız. Şimdi sistem ayarlarına giriyorum.
Macintosh 3. Menü çubuğu, bu, sistem ayarları 3, sistem ayarları. Sistem ayarları, düşey ayırıcı, tablo, görünüş, seçil, içeri tablo, denet, sili ve gizli, masaüstü, ekran, duvar kağıdı, ekran koruyucu, pil.
Burada pil seçenekleri.
Düzey 1, kilit pil, kilitli ekran pil.
Burada pil ve kilitli ekran seçeneklerimiz var. Bu pil modülünü göreceğiz bunda. Evet. Burada VoiceOver J ile atlıyorum.
İçeri pil pil düzeyi %40. Yalnızca pil ile, düşük güç modu, düşük güç modu. Yalnızca pil ile, düşük güç modu açılır düğme.
Burada düşük güç modu yalnızca pil ile var. Şimdi düşük güç modu diye bir şey var. Bu iPhone'lara da iOS 9'la mı ne geldiydi sanırım, hatırlamıyorum. Ya ekran parlaklığını düşürüyor, belli şeyleri kısıyor. Mesela e-postaların arka planda gelmesini engelliyor falan. Bunun gibi şeyler, hani düşük güç modu bu şekilde. Yani sistemin bazı şeylerinden feragat ediyor ya da performansından feragat ediyor bayağı. Ama buna rağmen gerçekten yani düşük güç modunu ayarlayınca pil de daha iyi olmaya başladı. Burada
Mekinist, pil ömrünü düşük güç, düşük güç, yalnızca pil, Mekinist, pil ömrünü uzatmak için enerji kullanımını azaltır.
evet, enerji kullanımını azaltır ya da işte bu enerji kullanımını nasıl azaltıyor? Ya uygulamaları biraz daha az kullanarak ya da uygulamalardaki ya da işlemcideki belli performans şeylerini düşürerek. Ama ona rağmen şimdi bunu Windows bilgisayarları kötülemek için söylemiyorum. Windows bilgisayarlarda bunları yapmaya kalksanız böyle JAWS ve NVDA'yı kullanırken biraz kasma oluyor. Benim zamanımdaki kullandığım laptoplarım öyleydi. Windows laptoplarım. Şimdi
Düşük güç modu, yalnızca pil ile, düşük güç modu açılır düğme.
yalnızca pil ile
Menü, 4 öğe onay işareti. Dolaşma, her zaman, asla, asla, her zaman.
şimdi
Onay işareti, yalnızca pil ile, yalnızca güç adaptörü ile.
yalnızca eğer zaten her zamanı seçerseniz burada yalnızca pil ile, pardon, her zamanı seçerseniz hem pil modundayken hem de güç modundayken, yani prize takılıyken bu şey olur arkadaşlar. Düşük güç modu olur ama yani şu anda
Menü kapatılıyor. Düşük güç modu. Düşük. Yalnızca pili.
bilgisayarı rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Düşük güç modu olsa da. Yani bir performans, bir bilgisayarda bir kasma ya da VoiceOver'da bir kasılma olmuyor. Hani gerçekten güzel bir şey. Devam edelim.
Mac'iniz, pil ömrünü uzat, pil sağlığı. Normal, pil sağlığı. Ayrıntıyı göster, düğme.
Burada pil sağlığı diye bir şey var.
Usage History Scale, radyo düğmesi grubu.
Bu radyo düğmesi grubunu da göreceğiz ama önce pil sağlığı normal diyor.
Normal, pil sağlığı.
Zaten öngörülen şey bu.
Ayrıntıyı göster, düğme.
Tıklayalım.
9 Ö, sarma alanı, pil durumu. Normal, pil durumu.
Pil durumu normal. Devam edelim.
Mac pilleri, şarj edilebilir bütün piller gibi eskidikçe performansı azalan tüketim mallarıdır. Maksimum kapasite, %100, maksimum kapasite.
Evet, maksimum kapasite zaten görüldüğü gibi %100. Hani başka zaten ne olacak? %99 ya da 98 olduğunda hani yeni aldıysanız %98, 97 falan filan diyorsa hemen aldığınız yere götürün.
Bu, yeni pile kıyasla mevcut pil kapasitesinin ölçüsüdür. Düşük kapasite, şarjdan sonra kullanım süresinin azalmasına neden olabilir.
Evet.
İyileştirilmiş pil şarjı. İyileştirilmiş pil şarjı, açık anahtar.
Bu da
Mac'iniz, pilin eskime hızını yavaşlatmak için günlük şarj etme rutininizi öğrenir ve Mac'i piliyle kullanabilmeniz için %80 oranını geçene dek şarj etmeyi bitirmek için bekleyebilir.
evet, bu da sanırım iyileştirilmiş pil şarjı. Bu genelde iPhone'da da Mac'lerde de açık oluyor genelde. Yani %80'i geçince yani şarj etsem mi şarj etmesem mi ya da yavaş şarj ediyor falan. Ama biz maalesef işte insan psikolojisi yani %100'e getirmezsek illaki olmuyor. Ha, bazıları uzmanlar diyor %90'da falan bırakın diyorlar ama biz maalesef %100 oldu mu şarj ediyoruz.
Daha fazla bilgi, düğme. Bitti, düğme.
Daha fazla bilgiye girdiğimiz zaman Safari'yi açıyor. Safari'de bu konuyla ilgili bilgi gösteriyor.
Bitti, düğme.
Bitti diyorum.
Ayrıntıyı normal. Ayrıntıyı göster, düğme.
Bu şekilde devam edelim.
Usage History Scale, radyo düğmesi grubu.
Burada tam etiketlenmemiş sanırım düğme. Bunu radyo düğmesi grubu. Grupla etkileşime giriyoruz.
İçeri Usage son 24 saat seçildi radyo düğmesi 1 2.
Sağ aşağı okla etkileşime girdim.
Son 10 gün radyo düğmesi, son 10 gün radyo düğmesi 2 2. Son 24 saat seçildi radyo düğmesi 1 2. Dışında Usage pil düzeyi. Pil düzeyi %50 12 13. Pil düzeyi %50 13 14. Pil düzeyi %50 14 15. Pil düzeyi %48 ve %50 arasında değişti 16 17.
Bakın burada
Pil düzeyi %48 17 18. Pil düzeyi %47 0 0 0 1. Pil düzeyi %47 pil düzeyi %46 07 08.
bakın.
Pil veri yok. Ekran açıkken kullanım. Pil düzeyi %45 11 12. Ekran açıkken kullanım.
Burada ekran açıkken kullanım veri yok mesela.
Veri yok. Veri yok. Veri yok. Kullanım 13 dakika 16. Veri yok. Kullanım 13 dakika 16 17. Veri yok. Veri yok. Veri yok. Veri yok.
Veri yok. Yardım düğme. Seçenekler düğme. Veri yok. Veri yok. Veri yok. Veri yok. Yardım seçenekler.
Burada en son seçenekler diye bir şey var. Bu en sona gittim. FN, Ctrl, Option ve sağ okla en sona gittim.
5 öğe. A erişiminde uyan. A erişiminde uyan.
Şimdi bu
Yalnızca güç adaptörü ile A erişiminde uyan açılır düğme.
yani güç adaptörü takılıyken ağ erişiminde mesela uyku durumundayken ağ erişiminde mail, mesaj, bildirim herhangi bir şey gelirse ne yapıyor? Uyanıyor. Bu tıklayalım buna.
Menü 3 öğe onay her zaman. Her zaman onay işareti asla.
Asla ağ erişiminde uyanma.
Onay işareti yalnızca güç adaptörü ile.
Yani pilde uyanmaya izin vermiyor. Ha, her zaman derseniz hem pil modunda, yani hem pil modunda hem de güç modunda, yani prize takılı modunda ağ erişiminde uyanır. Ben şimdi yalnızca güç modundayken dedim.
Menü kapatılıyor.
Zaten hani diğer Mac Mini'miz olduğu için
Mac'iniz uyku durumundayken uygulamalarınızı güncel tutmak için iMessage'lar ve diğer iCloud güncellemeleri gibi gelen ağ trafiğini alabilir.
evet,
Pille çalışırken video yayınını en iyi duruma getir. Pille çalışırken video yayınını en iyi duruma getir. Kapalı anahtar.
video yayınını, yani video çözünürlüğünü atıyorum. Normal HD ise 4K yap ya da başka bir yayın düşük kalite ise HD kalitesine getir gibi
Bitti düğme.
seçenekler var. Burada bitti diyor arkadaşlar.
Bitti düğme. Seçenekler düğme.
Burada pil modu bu şekilde.
Veri yok. Düşük güç. Yalnızca pil ile. Mac'iniz. Pil sağlığı. Normal. Ayrıntıyı göster. Usage history scale. Radyo düğmesi grubu. Pil düzeyi. Usage history scale.
Burada yalnız son 10 gün diyor.
Çevre usage.
Mesela
Son 10 gün. Radyo düğmesi 2 2. Seçildi. Dışı enerji kullanımı. %2 pil kullanımı 18 Ocak.
bakın
%1 pil kullanımı 19 Ocak. %3 pil kullanımı 20 Ocak. %5 pil kullanımı 21 Ocak.
gün gün söylüyor
%3 pil kullanımı 22 Ocak. %3 pil kullanımı 23 Ocak. %1 pil kullanımı 24 Ocak. %4 pil kullanımı 25 Ocak. %4 pil kullanımı 26 Ocak. %2 pil kullanımı 27 Ocak. Ekran açıkken kullanım. Kullanım yok. 18 Ocak. Kullanım 2 dakika 19 Ocak. Kullanım yok. 20 Ocak. Kullanım yok. 21 Ocak. Kullanım 2 dakika 22 Ocak.
gibi.
Kullanım yok. 23 Ocak. Kullanım 10 dakika 24 Ocak. Kullanım 51 dakika 25 Ocak. Kullanım 51 dakika 25 Ocak.
Yani 51 dakika kullanmışım. Bakın ne kadar şarjım gitmiş. Yani o kadar.
Kullanım 13 dakika 26 Ocak.
Şimdi
Kullanım 51 dakika 25 Ocak.
51 dakikada ne kadar şarj gitmiş? 25 Ocak değil mi?
Kullanım 13 dakika 26 Ocak. Kullanım yok. 27 Ocak. Seçenekler düğme. Yardım düğme.
Şimdi 25 Ocak'a bakalım kaç şarjımız gitmiş.
Düşük güç mod. Yap. No. A, usta gelsin. N. Yüzde, %1, %3 pil kullanımı 20 Ocak. %3 pil kullanımı 23 Ocak. %1 pil kullanımı 24 Ocak.
Şimdi 25 Ocak'a bakıyorum.
%4 pil kullanımı 25 Ocak.
Yani 51 dakikada %4 şarjım gitmiş arkadaşlar. Düşünün yani şimdi bilgisayarın ne kadar şarj harcadığını bir düşünün. Ben bu bilgisayarı daha %45 en son bir hafta mı ne oldu şarj edeli ya da hatta 2 haftaya yakın oldu mesela.
Ama 18 Ocak'tan öncesini tam göstermiyor. Şu anda yani 25 Ocak'ta 1 saatlik kullanımımda %4 şarjı gitmiş. Bazen bu şey iyi oluyor. Pil kullanımı verileri iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi bir
Dışı, düşey, tablo, pil, seçil. İçeri tablo, pil, seçil.
pil dedik. Pil ayarlarımız şimdilik bu kadar. Yani elimden geldiği kadar size gösterebildim.
Kilitli ekran.
Şimdi kilitli ekran.
Dışında tablo, düşey, kilitli ekran. Şu kadar süre etkin olmadığında ekran koruyucuyu başlat.
Evet, şu kadar pardon.
Şu kadar süre etkin olmadığında ekran koruyucuyu başlat. Asla. Şu kadar süre etkin olmadığında ekran koruyucuyu başlat. Açılır düğme.
Evet, yani bilgisayarda şu kadar kullanmadığım süre boyunca mesela 5 dakika kullanmadığım zaman ekran koruyucuyu başlat gibi. Açıyorum. Açılır düğme diyor.
Menü 13 öğe 10 işaret 10 dakika, 10 dakika. 5 dakika, 3 dakika, 2 dakika, 1 dakika, 1 dakika.
1 dakika.
2 dakika, 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika, 1 saat, 1 saat 30, 2 saat, 2 saat 30 dakika, 3 saat, onay işareti, onay işareti, asla.
Şimdi burada ben asla yaptım ama ekran koruyucu devreye girmesin.
Şu kadar süre etkin ol.
Evet, şimdi devam edelim.
Pille çalışırken şu kadar süre etkin olmadığında ekranı kapat. Asla. Pille çalışırken şu kadar süre etkin olmadığında ekranı kapat. Açılır düğme.
Evet, asla mesela ekranı kapat. Çünkü ekran kapandığı zaman disk de kapanıyor bazen.
Uyarı, ekranınızı asla uyku durumuna geçirmeme, onun ömrünü kısalta.
Kısaltabilir demek istiyor.
Güç adaptörü takılıyken şu kadar süre etkin olmadığında ekranı kapat. Asla. Güç adaptörü, uyarı, ekranınızı asla uyku durumuna geçirmeme, onun ömrünü kısalta. Asla. Güç, uyarı, asla. Pille çalışırken şu, asla.
Pille çalışırken asla.
Pille çalışırken şu kadar, menü, 13 öğe, onay işareti, asla.
Bunda da aynı.
3 saat, 2 saat 30 dakika.
Bunda aynı 1 dakika, 5 dakika, 2 saat, 3 saat, 30 dakika.
Menü kapatıl.
Şuna gelelim.
Uyarı, ekranınıza güç adaptörü takılıyken şu kadar süre etkin ol, asla. Güç, menü, 13 öğe onay işareti, onay işareti, asla. 3 saat.
3 saat.
2 saat 30 dakika.
Şimdi bunu Monterey ve diğer önce sürümlerde mesela aslaya çektiğin zaman geri 2 dakika, 3 dakikaya düşüyordu.
Menü kapatılır.
Bunda çok şükür Venture sürümünde öyle bir şey olmuyor. Bu da güzel bir avantaj. Hatta ben Monterey'de bunu aslaya çekebilmek için Amp Vitamini diye bir uygulama kullanmaya çalışmıştım. Şimdi ona da gerek kalmadı. Sanırım kullanıcılardan şikayet gelmiş herhalde. Evet, yani kişinin tercihine bırakılmış. Dedim ya Windows bilgisayarlarda bunu ayarlayabiliyorduk da bundan niye ayarlayamıyorduk dedim. Hatta bundan Mac Mini'de de bile ayarlayamıyordum.
İyi oldu. Bu seçenek güzel oldu.
Uyarı, ekranınızı asla ekran koruyucu başladıktan ya da ekran kapatıldıktan sonra parola gereksin. 5 dakika sonra, ekran koruyucu başladıktan ya da ekran kapatıldıktan sonra parola gerek.
Yani ekran kapatıldıktan sonra parola gereksin ya da ekran koruyucu başladıktan sonra, evet 5 dakika. Buna tıklayalım.
Menü 9 öğe onay asla 8 saat sonra, 4 saat sonra, 1 saat sonra, 15 dakika sonra.
Evet, 1 saat, 15 dakika, 5 dakika,
Onay işareti 5 dakika.
8 saate kadar bunlar çıkabiliyormuş. Asla var. Asla parola gereksinmesin demek asla dediği zaman.
Menü kapatılıyor.
Ben 5 dakika yaptım çünkü neden? Yanında biri olduğu zaman atıyorum ekranınızda önemli bir şeyler var. Önemli veriler var. Kimsenin görmesini istemiyorsunuz. Onu görmesini istemediğiniz için de parola gereksin diyebiliyorsunuz.
Kilitliyken mesajı göster. Kilitliyken mesajı göster. Aç veya kapat düğmesi. Kilitliyken mesajı göster ayarla. Soluk düğme.
Şimdi kilitli ekranda sizi bir karşılama mesajı görebilir. Bunu mesela bir ayarlamaya çalışayım.
Kilitliyken mesajı göster. Seçildi. Kilitliyken mesajı göster ayarla düğme. Başlık başka kullanıcıya geçilirken. Kilitliyken mesajı göster ayarla düğme.
Burada ayarla diyelim bakalım.
2 öğe met başlık kilitli ekranda görünecek bir mesaj ayarlayın. Başlık kilit metni vazgeç düğme. Tamam düğme. Vazgeç metni düzenle. Boş.
Mesela
Ş U U M H A A R merhaba Ş U Ş N D A Anda
şu anda
M E Ş G U L Ü M vazgeç tamam düğme. Tablo kilitli ekran düş kilitli kilit A, pille yardım erişilebilirlik seçenek şu kadar asla pil as uyarı güç asla uyarı ekran koruyucu başladıktan 5 kilitliyken mesajı göster seçil aç veya kapat kilitliyken mesajı göster ayarla düğme başlık başka kullanıcıya geçilirken
şimdi burada kilitli ekranda mesajı göster ayarla. Şimdi bunu merak ediyorum.
Finder kimlik doğrulama oturum açma parolayı girin sistem sorgu kutusu 27 Ocak Cuma 11 vazgeç düğme metin merhabalar şu anda meşgulüm.
Evet, şu anda bakın duyduğumuz gibi
Türkçe standart pil %44 görüntü Wi-Fi çubuk görüntü 27 Ocak Cuma 11.39
şu anda kilitli ekrandayım. Kilitli ekrana diyeceksiniz nasıl geçtin? Bu en sağdaki eject tuşuna yani pardon.
Finder masa Finder
Evet, parmak izine bastım, açıldı. Seri bir şekilde açılıyor. Tekrar oraya bir daha parmak izi tuşuna bastığım zaman kilitli ekrana geçiyor.
kimlik doğrulama
Yani burada ekranı kilitlemiş oluyor. Şu anda ekran kilitli ama kilit modundayken bakın.
Türkçe standart düğme pil %44 görüntü
Burada klavyeler de değiştirebiliyoruz.
Wi-Fi çubuk görüntü 27 Ocak Cuma 11.39 Serkan düğme grup Touch ID veya parola girin metin merhabalar şu anda meşgulüm.
Evet, ben burada mesaj ayarlayabiliyorsunuz. Yani mesaj bu şekilde. Siz istediğinizi yazabilirsiniz.
Vazgeç vazgeç düğme.
Burada istersem Gene Touch ID tuşuna basarım.
Finder.
Hemen saniye içinde, bir saniye içinde giriyor arkadaşlar. Yani Touch ID parmak izi sensörü bu kadar şekilde seri, bir o kadar da seri.
Menü çubuğu. Bu sistem ayarları 3 nokta. Sistem ayarları. Sistem ayar. Düşey, tablo, içeri tablo, genel, ekran süresi, genel, gör, ekle, silip, gizlilik, ekran, duvar, ekran, pil, düzey 1. Kilitli ekran, Touch ID, kilitli ekran.
Evet, kilitli ekran.
Dışında tablo.
Burada tabi göstereceğimiz şeyler var.
Düş, kilitli, iç, asla. Ek 5 dakika sonra, ekran kod.
Bu parola gereksin 5 dakika.
Kilitliyken mesajı göster. Kilitliyken mesajı göster, seçil aç veya
Ben bunu kapatıyorum. Ben kullanmıyorum zaten. Hani sizin için ne olduğunu göstermek adına yaptım.
kilitliyken mesajı göster ayarla, soluk düğüm, başlık başka kullanıcıya geçilirken.
Şimdi başka kullanıcıya geçilirken,
Oturum penceresi şunları gösterir.
yani bir kullanıcıya geçilirken,
Oturum penceresi şunları gösterir. Kullanıcı listesi, seçildi radyo düğmesi, 1 2.
yani kullanıcı listesi adı diyelim Serkan. Mesela burada ne yapıyor? Serkan diye isim gösteriyor.
Oturum penceresi şunları gösterir. Ad ve parola, radyo düğmesi, 2 2.
Ad ve parola. Eğer ad ve parola varsa onu gösteriyor. Atıyorum benim Apple, yani adım soyadım Serkan Türk Yılmaz olduğu için direkt ne diyor? Serkan Türk Yılmaz diyor mesela. Adı Serkan Türk Yılmaz. Parolaya da yani ismi parolayı kendiniz yazıyorsunuz. Burada öyle bir şey var. Ama kullanıcı listesinin görünmesi daha iyi burada arkadaşlar.
Uyut, yeniden başlat ve sistemi kapat düğmelerini göster. Uyut, yeniden başlat ve sistemi kapat düğmelerini göster. Açık anahtar.
Mesela kilitli ekranda ya da kullanıcı yeni açıldığında uyut sistem kapat düğmelerini gösterebiliyorsunuz. Oturum açma ekranında mesela. Burada oturumu kapattınız. Şimdi kilitli ekran olayı farklı. Oturum açma olayları farklı. Şimdi kilitli ekranda mesela Touch ID düğmesine bastım. Oturum kapanmıyor, sadece kilitli ekrana geçiyor. Aynı iPhone gibi düşünün. Ama oturum kapatma olduğu zaman sizin kullanıcı hesabınızı kapatıyorsunuz. Makine kapanmıyor ama Mac kapanıyor. Burada oturum, sizin oturumunuz kapanıyor. Kullanıcı olduğunuz oturum kapanıyor. O durum farklı.
Parola ipuçlarını göster. Uyut, yeniden başlat ve sistemi kapat düğmelerini göster. Açık anahtar.
Şimdi bu açık olduğu zaman mesela elma menüsünde olsun ya da oturum açma ekranında olsun Uyut, yeniden başlat falan o düğmeleri gösteriyor.
Parola ipuçlarını göster. Parola ipuçlarını göster. Kapalı anahtar.
İpuçlarını göster. Ya parola girdiğiniz zaman mesela ipucu oluşturabiliyorsunuz ya. Parolanızı unuttuğunuzda o ipucunu da yazabiliyorsunuz. Bunu gösterebiliyor. Bunu deneyimlemedim. Gerek de duymuyorum.
Erişilebilirlik seçenekleri düğme.
Evet, şimdi erişilebilirlik seçenekleri arkadaşlar.
Yardım düğme. Yardım düğme.
Şimdi bu erişilebilirlik seçenekleri ne? Oturum açma ekranında mesela oturum açma ekranında istediğiniz erişilebilirlik seçeneklerinin başlatılmasını sağlar. Bunlar ne? VoiceOver, büyütme ya da başka işte sesli denetim gibi vesaire denetimleri oturum açma ekranında da başlatabiliyor. Biz doğal olarak neyi başlatacağız burada? VoiceOver oturum açma ekranında başlatacağız. Ha, Windows'ta da bu durum nasıl var? NVDA ile JAWS'un kendi içinde var mesela. NVDA'nın giriş ekranında, oturum açma ekranında sistemi ya da ekran okuyucuyu başlat gibi NVDA'nın seçenekleri var. Ama macOS'te de bu sistem daha iyi. Erişilebilirlik seçeneklerine böyle bir koymuşlar. Kilitli ekran erişilebilirlik seçeneklerine koymuşlar. Girelim.
Yardım. Erişilebilirlik seçenekleri düğme. 10 sarma alanı 10 başlık erişilebilirlik. VoiceOver. VoiceOver kapalı anahtar.
Burada
Büyük eğik çizgi, büyük eğik çizgi, sarma alanı, başlık erişilebilirlik. VoiceOver, sar, bitti, düğme. Bir özelliğin kapatılması, fare tuşları, kapalı anahtar. Bir özelliğin kapatılması bu özelliği oturum açma penceresinde tüm kullanıcılar için etkisizleştirir ancak erişilebilirlik kestirme menüsünden yeniden açılabilir. Yıldız bir özellik açıldığında kendi konfigürasyonlarınız oturum açma penceresinde tüm kullanıcılar için kullanılır.
evet, tüm kullanıcılar için kullanılır diyor açtığında. Şimdi
Sarma alanı, başlık erişilebilirlik. VoiceOver. VoiceOver kapalı anahtar.
VoiceOver'ı açıyorum buradan.
Açık, VoiceOver anahtar.
Şimdi VoiceOver açıldı.
Sarma al, bitti, düğme.
Burada
Tablo, kilitli ekran.
evet, VoiceOver açıldı.
Kilitli ekran, içerik, asla, şu kadar, dışında kilitli, içerik, yar, erişilebilirlik seçenekleri, düğme.
Burada VoiceOver'ı kullandık arkadaşlar. Şimdi ben bilgisayarımı yeniden başlatıyorum.
Finder, masaüstü.
Şimdi burada
Menü çubuğu, son, çık, uyut, yeniden başlat, 3, kimlik doğru, yeniden vazgeç, yeniden başlat, saptanmış düğme.
yeniden başlat diyelim. Burada yeniden başlasın. Bakın.
Evet, açıldı. Şimdi VoiceOver başlayacak umarım. O yüzden
Oturum açma penceresi yükleyici ilerlemesi, yükleyici ilerlemesi.
evet, oturum aç.
Kimlik doğrulama.
Evet, bakın. Burada hemen direkt ne olmuş oldu? Oturum açılmış oldu. Evet, bazen gelmeyebiliyor.
VoiceOver kapalı. VoiceOver açık kimlik doğrulama.
Bazen bu erişilebilirlik seçenekleri yüklenmeyebilmiyor. Bazen hata olabiliyor arkadaşlar.
Parola Latin small letter do.
Evet, şeye bastım. Touchpad'e bastım. Parola girdi. Aslında Monterey'de bu kadar sorun olmuyordu bu ama
Eylemler var. Macintosh HD.
şimdi açıldı. VoiceOver direkt açıldı arkadaşlar. Bu dediğim gibi güncelleme kaynaklı olabilir ama gene de böyle bir özelliğin gelmesi çok güzel bir şey. Yani Mac için hem de dahili ekran okuyucusunda olması böyle bir şey.
Macintosh HD disk bölümü.
Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi bakalım eksiğimiz var mı?
Menü çubuğu, bu sistem ayarları 3, sistem ayarları. Sistem ayarları, düşey ayır, tablo, içeri tablo, kilitli ekran.
Burada
İçeri kilitli ekran, sarma, asla, şu, yardım, erişilim, parola ipuçlarını göster, kapalı anahtar.
zaten burada göreceklerimizi gördük arkadaşlar.
Erişilebilirlik seçenekleri, düğme. 10.
Burada ben VoiceOver'ı kapatıyorum.
VoiceOver, VoiceOver, kapalı anahtar. Açık, VoiceOver anahtar. Kapalı, VoiceOver, VoiceOver, kapalı anahtar. Sarma alanı son, bitti, düğme. Erişilebilirlik seçenekleri, düğme.
Evet. Burada VoiceOver'ı kapattık. Bu arkadaşlar zaten bilgisayar açıldığında ne yapabiliyorum? Touch ID tuşuna 3 kez tık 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 basıyorum. O zaman ne oluyor? VoiceOver açılıyor. Mac Mini'lerde de nasıl yapıyorum? Güç düğmesine tık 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 basıyorum. O zaman VoiceOver açılıyor. Ya da Komut F5 yaptığınız zaman oturum açma penceresinde de VoiceOver'ı açabiliyorsunuz. Yani illa başlangıçta kendi açılması gerekmiyor. Hani çok da önemli bir özellik değil. Ama gene de olması güzel bir şey mi? Güzel. Evet arkadaşlar, pil ve kilitli ekran ayarlarını gördük. Elimden geldiği kadar size anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Film, yardım, proje, ortam, kayıt yap, durdur, düğme.